Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore. Çağın en büyük büyücüsü. Hogwarts'ın görmüş olduğu en iyi müdür. Yüce Başbuğ, Baş Sihirbaz, Uluslararası Büyücüler Konfederasyonu'nun lideri. Büyücülük dünyasının görmüş olduğu iki büyük savaşta önemli rol oynadı. Ejderha kanını on iki farklı amaçla kullanılmasını bulmasıyla ve arkadaşı Nicholas Flamel'le yaptığı simya çalışmalarıyla biliniyor. Peki Dumbledore iyi bir büyücü olduğu kadar iyi bir insan mıydı? Bu videoda birlikte Albus Dumbledore'dan bahsedeceğiz. Dumbledore benim Harry Potter evrenindeki en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Bir numarada Harry var, iki numarada Dumbledore. Ben de bir video çekerek tanınmış bu büyücünün tartışmalı geçmişine birlikte bakalım istedim. Videoya geçmeden size bu videoda kaynak olarak kullanacağım kitaptan bahsedeceğim. Dumbledore, Hogwarts'ın tanınmış müdürünün hayatı ve yalanları. Martı Yayınları'nın çıkarmış olduğu yeni Harry Potter kitabı. Martı Yayınları'nın Harry Potter kitapları yemek kitabıyla başladı. Büyü kitabıyla devam etti ve şimdi Dumbledore kitabıyla ilerliyor. Ve tam Dumbledore'un sırlarını izlemişken harika bir zamanlama. Bu kitapta Harry Potter hikayesinde Dumbledore'un vermiş olduğu kararlar, bize vermiş olduğu bilgiler ve Dumbledore'un geçmişiyle ilgili her şey yazıyor. Kitap bölüm bölüm ilerliyor. Felsefe taşıyla başlıyor. Sırlar Odası, Azkaban Tutsağı, Ateş Kadehi, Zümrüt Anka Yoldaşı, Melez Prens ve Ölüm Yadigarları. Her Harry Potter hikayesinde Dumbledore'un karakterini, vermiş olduğu kararları ve bize vermiş olduğu bilgileri derinlemesine inceliyor. Birçok teoriden bahsediyor. Birçok teoriyi çürütüyor ya da cevap bulmaya çalışıyor. Yani Rita Skeeter'ın kitabından sonra Dumbledore hakkında yapılmış en kapsamlı çalışma. Irwin Kiteman diye genç bir yazar yazmış kitabı. Kendisi eski MuggleNet köşe yazarıymış ve o zamandan beri yazdığı Harry Potter makalelerini derlemiş ve Dumbledore hakkında detaylı bir çalışma hazırlamış. Daha önceki videolarda da söyledim. Böyle kitapların Türkçe'ye çevriliyor olması bizim için çok önemli. Baksanıza Harry Potter rafımız gitgide büyüyor. Yani esas Harry Potter kitaplarının yanına artık ekleyebileceğimiz bir sürü yeni Harry Potter kitabı geliyor. O yüzden Martı Yayınlarına bu kitaplar için bir kez daha teşekkür ederiz. Ben Dumbledore kitabının linkini açıklamalara bırakacağım ve Taha kırk indirim koduyla kitabı yüzde kırk indirimle alabilirsiniz. Bunu da duyurmuş olayım. Biz şimdi Dumbledore'a geçelim. Ben bu videoda Dumbledore'un bence hatalı olan hareketlerinden bahsedeceğim. Tüm davranışlarını ele almayacağım. Tüm davranışlarını ele alsam kitabı okumam gerekirdi burada size. Felsefe taşında Dumbledore'un adını duyduğumuz ilk andan itibaren ne kadar büyük bir büyücü olduğundan bahsediyor. Ve Harry Dumbledore'la ilk kez trende çikolata kurbağa kartında karşılaşıyor. Arkasında Dumbledore'un Hogwarts'ın müdürü olduğu, Grindelwald'la olan savaşı kazandığı, ejderha kanının farklı amaçları kullanılmasını bulduğu ve Nicholas Flamel'le yaptığı çalışmalardan bahsediyor kartın arkasında. Nicholas Flamel felsefe taşının yaratıcısı ve felsefe taşı oldukça önemli büyülü bir nesne ve felsefe taşının korunması gerekiyor. Çünkü kötü amaçla kullanılabilecek bir taş ve o yüzden korunması gerekiyor. Ve Dumbledore da bunun için büyücülük dünyasındaki en güvenli yeri tercih ediyor. Hogwarts'ı, bir okulu, öğrencilerin yer aldığı bir okulu. Voldemort gibi karanlık bir büyücü güçten düştükten sonra Belli ki gücünü geri kazanmak için geri dönecek. Çünkü zaten kehanet bunu söylüyor. Ve Dumbledore da bu kehaneti çok iyi biliyor. Bence Dumbledore'un en büyük hatalarından biri taşı Hogwarts'ta korumaktı. Hadi bunu geçelim. Madem Hogwarts'ta korumaya karar verdin, taşı çok iyi koruman lazım. Bunun için de yedi Hogwarts profesörüne yedi koruma büyüsü yaptırıyorsun. Harika, yedi tane koruma var. Ama bu korumalardan neredeyse hepsi birinci sınıf bir Hogwarts öğrencisinin aşabileceği korumalar. Dumbledore, Dumbledore. Kitapta bunu şöyle anlatıyor. Bu benim düşünmediğim bir bakış açısıydı. Dumbledore'un esas amacı aslında taşı Harry'e aldırıp Harry ile Voldemort'u olabildiğince erken bir şekilde yüzleştirmek. Çünkü kehanet ikisinin yüzleşmesi gerektiğini söylüyor ve Voldemort geri dönmeden bu yüzleşme gerçekleşirse Harry en azından kendine olan özgüveni gelişir ve bu sayede sonraki mücadelelere hazırlıklı olur. Mantıklı ama bence biraz fazla okuma. Dumbledore'un ben böyle düşündüğünü düşünmüyorum. Dumbledore'un amacının taşı korumak olduğunu düşünüyorum. Burada Dumbledore'un kocaman bir hatasının olduğu, aslında taşı daha iyi koruması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, çok bariz ki Harry ölebilirdi. Dumbledore'un Sırlar Odası'ndaki en büyük fiyaskosu bence Gilderoy Lockhart gibi bir üçkağıtçıyı Hogwarts'a öğretmen olarak getirmekti. Dumbledore'un bu yanlış kararlarına her zaman bir karşı cevap verilebiliyor. Ben de mesela biri bana bunu dediğinde şunu söyleyebilirim. Çünkü karanlık sanatlara karşı savunma lanetli bir dersti ve öğretmen bulmak fazlasıyla zordu. Ve Gilderoy Lockhart gelmek istediği için Dumbledore bunu kabul etti. Evet, yani böyle, böyle, böyle söylenebilir. Ama bu yine de Gilderoy Lockhart'ın bir üçkağıtçı olduğu ve Dumbledore'un onu Hogwarts'ta öğretmen olarak işe aldığı gerçeğini değiştirmiyor. Azkaban Tutsağı'ndan çok bahsetmeyeceğim. Sadece şunun altını çizmek istiyorum. Zamanda yolculuk yeteri kadar tehlikeli bir şeyken Dumbledore'un on üç yaşındaki çocukları zamanda yolculuk yapmayı teşvik etmesi ne kadar doğru tartışılır. Ben tartışmayacağım. Ateş Kadehi'ne geçiyorum. Ateş Kadehi'nde Harry'nin adı kadehten çıktıktan sonra McGonagall diyor ki izin verme Albus, buna izin verme. <laughs> Dumbledore ne yapıyor? İzin veriyor. Harry'nin üç büyücü turnuvasında yarışmasına nasıl izin veriyor? Zümrüt Anka Yoldaşlığı'na geldiğimizde Dumbledore vereceği en manasız kararı veriyor ve hikaye boyunca Harry'den uzak duruyor. Eğer Harry'den uzak durursam onu korurum diye düşünüyor. Bakın öncekilerde, önceki saydığım maddelerde hepsi hadi diyelim ki amaca hizmet ediyordu. Amacı Harry'i yetiştirmek, Voldemort'un karşısına getirip sonrasında öldürmekse ve buna hizmet ediyorsa Dumbledore bunu yapabilecek birisi. Birazdan bundan bahsedeceğim zaten. Ama beşinci filmde, ki bunu kendisi de söylüyor, bunun yanlış bir karar olduğunu söylüyor. Harry'den uzak durarak onu korumaya çalışıyordu.
Çok kötü. Melez Prens'e geldiğimizde Dumbledore yavaşça Tom Riddle'ın hayat hikayesini anlatmaya başlıyor Harry'e ve o ve sonrasında ona korkunç bir görev bırakıp aramızdan ayrılıyor. Hortkulukları bulması. Hortkulukların ne olduğunu söylemezken ve vasiyetinde Harry'e sadece bir altın siniç bırakmışken ee, aramızdan ayrılması. Zaten Ölüm Yadigarları kitabını hatırlarsanız Harry inanılmaz sinirleniyor bu duruma ve Dumbledore hakkındaki gerçekleri Rita Skeeter'ın kitabı Albus Dumbledore'un Hayatı ve Yalanlarından öğrendikten sonra verdiği tepki şu oluyor. Yani, yani bize hiçbir şey anlatmadan çekti gitti. Anlattığı şeylerin hepsi yarım yamalak bilgilerdi. Hiçbir şey tam olarak bize söylemedi. Hiçbir gerçeği bizimle paylaşmadı. Ve geçmişini öğrendiğimizde bu adam karanlık büyücü Grindelwald'la aynı saftaymış. Hermione burada korkunç bir savunma yaparak diyor ki gençlerdi. Harry de çok haklı olarak diyor ki bizim yaşımızdalardı. Biz nasıl şu anda Voldemort'u durdurmak için savaşıyorsak onlar o yaşta Muggle'lara hükmetmek için çaba harcıyordu diyor Harry ve bence çok haklı. Harry Potter hikayelerindeki Dumbledore'un hatalarını listeledikten sonra birazdan buraya döneceğim. Ama önce Dumbledore'un geçmişine değinmek istiyorum. Çünkü hepimiz Dumbledore'un karanlık bir geçmişle başlayıp daha sonra değişip iyi olduğundan bahsediyor. Ama aslında Dumbledore hiç değişmedi. Benim Dumbledore'u en çok sevme sebeplerinden bir tanesi Dumbledore'un hiç değişmemiş olması. Şimdi her şeye baştan başlayalım. Dumbledore ailesi Godric's Hollow'da yaşıyor. İki kardeşi var, Ariana ve Aberforth. Harry Potter filmlerinden de tanıyoruz bunları zaten. Ve Dumbledore on sekiz yaşındayken Godric's Hollow'da çok yakışıklı bir büyücüyle tanışıyor. Gellert Grindelwald. Gellert Grindelwald, Bathilda Bagshot'ın yeğeni. Bathilda Bagshot çok ünlü bir sihir tarihçisi. Ve Bathilda Bagshot, Gellert Grindelwald'la Albus Dumbledore'un tanışmasına sebep oluyor. Bu tanışmanın ardından çok kısa bir süre sonra bu ikili çok yakın arkadaş oluyor. Hatta arkadaştan da öte. Ve bu yakışıklı iki genç büyücü bir dünya fikri ortaya atıyorlar. Çoğunluğun iyiliği. Bu özetle şu demek: biz büyücüler güçlü varlıklarız ve bizden daha güçsüz olan Muggle'lardan saklanmaktansa gerekirse onlara hükmedip özgürce yaşamalıyız. Çoğunluğun iyiliği çok kabul görebilecek bir söylemken çok tehlikeli de bir söylem. Çünkü büyücülerin özgürce yaşamasıyla büyücülerin Muggle'lara hükmetmesi arasındaki ince çizgide gidip geliyor. Dumbledore hep bu çizginin büyücülerin özgürce yaşaması kısmındayken Grindelwald çizginin diğer tarafına kayıyor ve gerekirse Muggle'lara hükmedilmesi gerektiğini söylemeye başlıyor. Grindelwald'un bu söyleminden sonra Dumbledore ve Grindelwald'un arasındaki dostluk birazcık açılmaya başlıyor ve ikilinin yolları bin dokuz yüz kırk beşteki büyük düelloya kadar ayrılıyor. Şimdi kabul edelim ki çoğunluğun iyiliği fikri Pür beyaz bir fikir değil. Dumbledore'un durduğu yer bile pür beyaz bir yer değil. Oldukça gri bir bölge. Grindelwald daha siyaha kayan bir yerde duruyor. Dumbledore bulunduğu gri bölgeyi hiç kaybetmiyor. Çoğunluğun iyiliği düşüncesinden hiçbir zaman vazgeçmiyor. Sadece inandığı kadarını savunuyor. Grindelwald fazlasını savunduğu için Grindelwald'a gerektiği zaman karşı durabiliyor. Benim Dumbledore'un değişmediğini düşünme fikrim buradan kaynaklanıyor. Dumbledore inandığı doğru için her şeyi yapabilecek birisi. Örnek vereceğim. Dumbledore'un inandığı doğru, çoğunluğun iyiliği, büyücüler ve muggle'lar beraber huzur içinde yaşayabilir. Grindelwald ne diyor? Hayır, biz muggle'lardan daha güçlüyüz. Eğer bizim varlığımızı kabul etmezlerse gerekirse muggle'lara hükmedebiliriz. Şimdi bu Dumbledore'un inandığı bir doğru değil. Ve Dumbledore inandığı doğru için ne yapıyor? Aşık olduğu kişiye karşı durabiliyor. Biz şimdi Harry Potter hikayelerine geri sıçrayalım. Biz şimdi Harry Potter hikayelerine geri sıçrayalım. Dumbledore Harry hakkındaki kehaneti çok iyi biliyor. Ve Harry'nin hortkuluk olduğunu da çok iyi biliyor. Voldemort'un yok edilmesi için Harry'nin içindeki hortkuluğun öldürülmesi gerektiğini biliyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Şey sahnesini hatırlarsınız. Snape Dumbledore'un karşısına geçiyor ve diyor ki onu bu zamana kadar bir kurbanlık koyun gibi yetiştirmişsin. Ölmesi için Harry'yi yetiştirmişsin diyor. Evet. Peki niye? Çünkü Dumbledore inandığı doğru uğruna her şey yapabilir. Ve inandığı doğru Voldemort'un yok edilmesi. Voldemort'un yok edilmesi için Harry'nin içindeki hortkuluğun ölmesi mi gerekiyor? Ölmeli. Harry ölmeli. Dumbledore gerekirse Harry'yi kendi öldürebilirdi. Biz şimdi felsefe taşına geri dönelim. Dumbledore henüz felsefe taşında Harry'nin içindeki hortkuluktan haberdar değildi. Ama kehaneti biliyordu. Harry'nin özgüvenini arttırmak ve günü geldiğinde Voldemort'un karşısına çıkmayı Harry'nin istemesi için taşı yeteri kadar korumadı mı? Olabilir. Bütün engeller Altın Üçlü'nün aşabileceği engellerdi. Ateş Kadehi'nde kadehten Harry'nin adı çıktığında etrafta Voldemort'un dönebileceğine dair birçok söylenti varken, Quidditch Dünya Kupası'ndaki baskınlar, kayıplar, Frank Briars'ın ölümü, Kılkuyruğun kaçışı, Voldemort'un geri döneceğini gösteren bu kadar işaret varken Harry'yi tehlikeli bir yarışmacının ortasına atar mıydı? Evet, Voldemort'la karşılaşıp özgüven kazanması bir tabii isteyebilirdi. altıncı filmde hortkulukları öğrendikten sonra Harry'nin içindeki hortkuluğu öğrendi ve artık Harry'nin öleceğini de öğrendi. Ve o andan itibaren aslında Harry'yi ölüm için yetiştiriyordu. Orada e, Snape'in söylediği ilk andan beri bu çocuğun ölüm için yetiştirdin sözüne ben katılmıyorum. Aslında hortkulukları Dumbledore Melez Prens'te öğrendi ve öncesinde sadece kehaneti bilerek hareket ediyordu. Ve o ana kadar inandığı doğru Harry'yi Voldemort'un karşısına çıkacak kadar güçlü birisi yapmalıyımdı.
Ve inandığı doğru uğruna Harry'i tehlikelere atarak aslında büyük karşılaşma için hazırlıyordu. Harry'nin bir hortkuluk olduğunu ve Harry'i ölüm için hazırlayacağını öğrenene kadar. Mesela Harry'nin içindeki hortkuluğu yok edebilseydi Harry'i kendi öldürür müydü Dumbledore? Bence öldürürdü. Dumbledore bunu yapabilecek biriydi. Çünkü Dumbledore inandığı doğru uğruna yapabileceği en büyük şey yaptı. Kendini öldürttü. İnandığı doğru uğruna yapabileceği en büyük şey kendini feda etmek ve bu da bizi genç Dumbledore'a götürüyor. Genç Dumbledore inandığı doğru için her şey yapabilecek biriydi. Aşık olduğu adamın karşısına da çıkabilecek biriydi. Karanlık Lord'u durdurabilmek için gerekirse Harry'i öldürebilecek ya da Harry'i öldürtebilecek de biriydi. Ya da Karanlık Lord'u durdurmak için kendi ölümüne sebep olacak biriydi. Videonun başında söylediğim gibi Dumbledore benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Ama Dumbledore'un geçmişi bembeyaz değil. E, Fantastik Canavarlar Dumbledore'un sırlarında Çil'in Dumbledore'un önünde selam verdiğinde, Dumbledore'un içindeki iyi ve layık olanı gördüğünde aslında tam olarak da bunu görüyordu. İyi ve layık olmak içinin bembeyaz olması değil. İyi ve layık olmak inandığın doğru uğruna kendini bile feda etmek demek. Dumbledore Vicencia Santos'tan sonra Büyücüler Konfederasyonu'nun lideri olacak. İyi ve layık olan o. Çünkü büyücülük dünyası için kendini bile feda edebilecek biriydi. Ben Dumbledore'u bu yüzden seviyorum. Dumbledore geçmişinde birçok tartışmalı karar vermiş olabilir. Ama dediği gibi ne kadar zekiysen yapacağın hatalar o kadar dikkat çeker. Bu videoda sizlere Dumbledore hakkındaki tartışmalı kararlardan, geçmişinden ve aslında birazcık benim Dumbledore'u neden sevdiğimden bahsettim. Siz Dumbledore hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazlası için Hogwarts'ın tanınmış müdürünün hayatı ve yalanlarını okumayı unutmayın. Gerçekten inanılmaz kapsamlı bir araştırma. Kitapta Dumbledore hakkında birçok teoriye yer verilmiş ve birçok şey derlenmiş. Linkini açıklamalara bırakacağım. Okursanız yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.